Tamam tamam oğlum, anladım anladım. Peki. Ne diyeyim oğlum, sağlık olsun. Biraz üzülecek tabii haliyle. Neyse ne yapalım? Yok oğlum yok, senin kabahatin yok. Ya tamam, canımız sağ olsun işte, bir dahaki sefere. Tamam. Tamam, sen onu merak etme, tamam tamam. Hadi. Hadi selametle hadi. Hay Allah.
Ne oldu dede?
Baban gelemiyormuş.
Ya neden?
Bu tarafa gelmesini gerektiren iş iptal olmuş. Gelişi bir ay sonraya kalmış.
Bir ay sonra mı?
Evet oğlum, maalesef. Üzüldün mü?
Evet dede. Sevinmiştim babamı göreceğim diye.
Bir ay sonra gelişi daha iyi olacakmış oğlum. O zaman bir hafta kalabilecekmiş. Şimdi gelseydi bile zaten birkaç saat görüşebilecektiniz.
Olsun. Öyle de olurdu. Öyle özledim ki babamı.
Ah benim güzel oğlum. Sen ya sabır de. Sabır dile Allah'tan. Elbet kavuşacaksınız babanla.
İnşallah. Neyse çok da sıkmayacağım canımı. Burada geçirdiğim zaman içinde çok güzel şeyler öğrendim. Bir tanesi de vaki olan da hayır vardır deyip kabullenmek.
Aa, ne güzel söyledin öyle. Manasını biliyor musun? Ne anlama geliyor peki?
Elbette başımıza ne gelirse Allah'tan geliyor. O nedenle neden böyle oldu, neden şöyle oldu demek yerine sabretmeliyiz anlamında.
Aferin benim aslan oğluma. Hadi sen şimdi biraz dışarı çık da kafanı dağıt.
Tamam dede.
Sabah şerifleriniz hayrola.
Senin de.
Canın mı sıkkın biraz?
Yani çok az.
Hayırdır?
Babam gelemiyormuş Mesut dedi. Biliyorum işleri var ama çok özledim onu. Bir ay sonra gelebilecekmiş hayırlısıyla. O zaman geldiğinde daha uzun kalacakmış.
Sağlık olsun evlat. Hem masallarda sık sık duyduğumuz bir öğüt var biliyorsun.
Evet. Hakkımızda neyin hayır, neyin şer olduğunu Allah bilir. O nedenle olan da hayır vardır deyip üzülmemeye çalışıyorum ben de.
Aferin sana aslan parçası. Öyle akıllı bir çocuksun ki sen. Öyle çok seviyorum ki seni.
Ben de seni seviyorum.
Hadi o halde hazır mısın? Masal saati diyelim mi?
Hazırım diyelim. Masalın adı ne?
Var yemez ile nalbant. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, sular ıslak, yerler kuru, bir güzellik ki dupduru, bu dünya için nafile debelenme, bir karış topraktır sonu. Ülkelerden birinde bir adam yaşarmış. Bu adam var yemezin biriymiş. Bütün işi gücü paralarıymış. Özel bir kese yaptırmış. Kaftanına özel cep diktirmiş, cebin ağzına özel cırt cırt yaptırmış. Kesesini hiç yanından ayırmazmış. Lakin sakınan göze çöp batar derler ya, bu adamın korktuğu başına gelmiş.
Kesesi mi düşmüş?
Evet, içinde tam 1000 altın varmış. Adamın bütün varı yoğu oradaymış. Adam dertten kederden hastalanacak duruma gelmiş. Altınlarım gideceğine ölseydim diyecek kadar mal düşkünüymüş. Avare avare sokaklarda gezip kesesini aramış. Bulamayınca delirecek gibi olmuş. Son çare aklına bir tellal tutmak gelmiş. Tellala, kesemi bulup getirene 100 altın mükafat vereceğimi söyle demiş. Tellal sokakta davulunu çalmış, haberi her yana yaymış.
Bu sırada keseyi biri bulmuş bile.
Kim?
Nalbant Rıza, efendi mi efendi, işinde gücünde bir insanmış. Kimsenin malında mülkünde gözü olmayan, kul hakkına girmekten ödü kopan, ehli namus bir kimseymiş.
Oh, iyi bir insan buldu keseyi.
Ya öyle oldu. Bu Nalbant Rıza tellalı duyunca keseyi kimin düşürmüş olduğunu anlamış. Gidip bu var yemezi bulmuş. Adama, "Efendi selamun aleyküm" demiş. Var yemez gelenin kesesini getirdiğini bilmeden, "Ne var be?" demiş Allah'ın selamını bile almadan.
Aa, ne kötü adammış.
Ya dünya malına bu kadar düşen birinden zaten başka ne beklenebilirdi ki? Nalbant Rıza anlamış nasıl bir insana çattığını. Lakin yine de ses etmemiş. Çıkartmış adamın kesesini uzatmış. "Kesenizi düşürmüşsünüz sanırım" demiş. Adam keseyi görünce hemen değişmiş. "Aman efendim, yaman efendim, eksik olmayasın, Allah ne muradın varsa versin" diye sıralamış övgüyü. Nalbant Rıza adamın kesesini vermiş. Var yemez keseyi alır almaz altınlarını saymaya koyulmuş. Saymış saymış, tam da kaybettiği gibi 1000 altını öylece duruyormuş kesede. Lakin içine bir dert düşmüş.
Dert mi? Ne derdi?
Verdiği söz gelmiş aklına. Hani keseyi bulana 100 altın vereceğim demişti ya.
Aa, evet.
Adam öyle cimri, öyle mal mülk düşkünüymüş ki paracıklarına kavuşunca verdiği sözün bir hükmü kalmamış gözünde.
Ne ayıp.
Ya Nalbant Rıza'ya, "Oh oh iyi, 1100 altınım vardı içinde. Sen kendi payına düşen 100 altını kendin içinden alıvermişsin zaten. Baksana 1000 altın kalmış" demiş.
Ama bu yalan, iftira bu.
Dur dur evlat, masal bu, dinle hele.
Tamam peki.
Nalbant Rıza, "Efendi lafını bil de konuş. Benim ne keseni açmışlığım, ne içinden bir altın almışlığım var" demiş. Adam da, "Yok canım, öyle de nereye gitti 100 altın? Buhar olup uçmadı ya" diye efelenmeyi sürdürmüş. Nalbant Rıza onuru için yaşayan bir adammış. Bu durum gururuna dokunduğu için, "Ben senin keseni 100 altın için değil, Allah rızası için getirmiştim. Bana vermeyeceğim altın deseydin de canın sağ olsun der giderdim. Lakin sen bana iftira attın, hesabını kadıya verirsin" demiş, sinirle çıkmış. Nalbant Rıza hışımla Kadı Efendi'nin yanına varmış. İçeri girip derdini anlatmış. Kadı duyduklarına pek şaşmış. "Peki sen git, yarın bir de şu adamı dinleyeyim bakalım" demiş. Nalbant Rıza gidince Kadı Efendi tebdili kıyafet edip, bunun ne demek olduğunu öğrenmiştin. Neydi?
Evet, kıyafet değiştirip kimliğini gizlemek.
Aferin sana.
Kadı tebdili kıyafet edip ahalinin arasına karışmış. Hem Nalbant hakkında hem Varyemez hakkında bilgi toplamış. Sonra Varyemez adamı çağırmış yanına. Adam ağlamış, sızlamış. Dediğim doğrudur, kendisi içinden 100 altın almış demiş. Kadı ikisini de dinledikten sonra bir karar vermiş. Nalbant'ı da çağırmış huzuruna. İki adamı da almış karşısına ve demiş ki, sen bir kese kaybettim diyorsun ve içinde tam 1100 altın vardı diyorsun, doğru mu? Adam da tas tamam doğru demiş.
Göz göre göre yalan söylüyor. Allah'tan kork be adam.
Kadı Nalbant Rıza'ya, sen de bu keseyi buldun, içinden altın almak şöyle dursun, düğümünü bile çözmediğini söylüyorsun, doğru mu? Nalbant Rıza, evet efendim, Allah şahidim ki böyle oldu demiş. Kadı arkasına yaslanmış ve şu kararı açıklamış.
Ne? Ne kararı açıklamış? Neymiş kararı?
Dur yahu, Selçuk, bu masala çok kaptırdın kendini.
Evet, çünkü adam yalan söylüyor. Bir an evvel cezasını çeksin istiyorum.
Kadı efendi demiş ki, bence kesesini kaybeden adam doğru söylüyor. O içinde 1100 altın olan bir kese kaybetti.
Ama
Şşş, dur bekle. Var yemez sevinmiş. Allah sizden razı olsun efendim. Doğruyu göreceğinizi biliyordum diye övgüler düzmeye başlamış. Kadı onu susturup Nalbant Rıza'ya dönmüş. Bence sen de doğru söylüyorsun Rıza Efendi. Sen de bu keseyi buldun, içinden bir altın dahi almadın ve bu kesede yalnızca 1000 altın var demiş ve devam etmiş. Demek ki bu kese senin düşürdüğün kese değil efendi. Bu kesenin sahibi çıkana kadar bende emanet kalacak. 7 gün içinde sahibi çıkmazsa da fakire fukaraya dağıtılacak demiş.
yaşasın.
Ve Rıza'ya dönüp bulduğun keseyi bize teslim ettiğin için %10'u miktarını sen alacaksın Nalbant Rıza demiş. Var yemez renkten renge girmiş, hık mık etmiş, itiraz etmek istemiş lakin koskoca kadıya size yalan söyledim demeye cesaret edememiş. İşin ucunda hapsi boylamak da olduğunu hesap edince içi kan ağlayarak çıkmış gitmiş.
Ama hak etti. Birine iftira atmak çok kötü bir şey. Oh olsun ona.
İşte böyle Selçuk. Para pul hırsı gözümüzü bürürse başımıza ne geleceği belli olmaz.
Buna dimyata pirince giderken eldeki bulgurdan almak derler. Çok mutlu oldum masalın böyle bitmesine.
<laughs>
Bir an kadı ver yemeze sen haklısın deyince öyle bir korktum ki.
Ama yine iyiler iyiyi, kötüler layıkını buldu değil mi?
Evet.
Hadi madem, dedeni fazla bekletme. Bugün de geldi veda vakti.
Hadi Allah'a emanet ol.
Selametle. <laughs>